Çok minnettarlığımı ifade etmek istiyorum. Bunu iki bin yirmi on bir Mart'ında ilk çıkan Covid vakasından sonra biz filyasyon ekipleri dediğimiz insanlara tedavi ulaştıracak, onlara bir ses olacak, nefes olacak ekipler oluşturmak istedik. Ve tıp hekimlerimiz malum hastanelerde tedavi sürecine daha çok yapıyordu. Filyasyon ekiplerini oluştururken İstanbul'da diş hekimlerini bu konuda kullanabiliriz diye bir fikir çıktı. Çok insan karşı çıktı. Hatta dediler ki diş hekimleri bunu kabul etmez dediler. Çok zor zamanlardı o zamanlar. Ben ve birkaç arkadaşım, hayır bizim diş hekimleri bunu rahatlıkla yapabilir. Hem bilgisi var hem özverisi var dedik. Gerçekten onlar sayesinde dokuz yüz tane ekip kurduk. Diş hekimleri ağırlıklı olmak üzere. Ve o diş hekimleri Covid soru boyunca evlere gittiler, örnek aldılar, insanlara ümit oldular, onlara Covid ile ilgili her türlü desteği verdiler. Belki başka bir ülkede böyle bir şey olamaz diye düşünüyordum. Gerçekten olmadı da. Ben o zamanki diş hekimleri arkadaşlara Covid ile mücadelesinden dolayı da minnet duyuyorum, şükran duyuyorum. Sizler özverili bir toplumun, özverili bir mesleğin temsilcileri olarak bunu hep hissetmenizi istiyorum. Diş tedavisi bazen korkutucu geliyor ama arkadaşlar milimetrik, milimetrikten küçük işlemlerle iş yapıyorsunuz. Ve bu yaptığınız işin de ben dünya çapında çok standartının yüksek olduğunu gördüm. Onun için her birinize teşekkür ediyorum. Sizleri yetiştiren hocalarımıza şükranlarımı sunuyorum. Ailelerinize teşekkür ediyorum. Bugün baktığınız zaman dünyanın gelişmiş ülkelerinden dahi insanlar özellikle sağlık ve özellikle de dişle ilgili hizmet almak için bu ülkeye geliyorsa, ve sağlık turizminde en önemli kalemlerimizden birisi diş tedavileri ve hizmetleri ise sizler sayesinde bu var.
Hocalarım, Fuat Hocam, Kemal Hocam, Tunç Hocam, Ümit Hocam, dekanım, dekan yardımcı ve Anabilim Dalı başkanlarımız.
Yeni nesile e, daha umutla bakmamızı sağladılar. Biraz ben umudumu e, Ee, çok güzel bir gün biliyorsunuz, yirmi iki Kasım haftası e, tüm dünyada da diş hekimleri günü olarak, haftası olarak kutlanıyor. yirmi iki Kasım'da Diş Hekimleri Günü olarak kutlanıyor. Biz de bu özel günümüzde İl Sağlık Müdürümüzü davet ettik. Kendisine diş hekimleri, öğrenci, hoca ve akademisyenlerle bir araya gelmesini istedik. Sağ olsun hocamız bizi kırmadı ve geldi. İşte bugün bizim için çok önemli bir gün. Çünkü diş hekimliği yaklaşık yüz on dört senedir icra edilen bir meslek. Daha önce tıpla birlikte yapılıyordu ama yüz on dört senedir ayrı olarak icra edilen bir meslek. Dişlerin vücutla ilişkisi ta eski Çin tıbbına kadar uzanmakta. Çin tıbbında hangi dişin hangi organla alakalı olduğuna dair çartlar üretilmiş ve mesela pankreasınızda herhangi bir problem varsa direkt bu üst azı dişinizde ortaya çıkıyor ya da e, kesici dişlerde bir problem varsa mide bağırsaklara bakmak gerekiyor gibi. Şimdi zaten son dünyada da yapılan çalışmalarda e, bütün nörolojik bulguların dişlerle alakalı olduğu, işte baş ağrıları, sebebi bilinmeyen ağrıların, trigeminal nevralji gibi şiddetli ağrıların dişlerle alakası olduğu artık kanıtlanmış durumda. Biz de bu bağlamda e, dişlerin tüm vücutla olan birliğini e, ilan etmeye çalışıyoruz ya da bilimsel olarak açıklamaya çalışıyoruz ve e, dişi, diş hekimliğini diğer branşlardan ayrı e, gözetmeden bütün ağız ve e, vücut sağlığıyla birlikte e, beraber olarak bir bütün içinde ele almayı düşünüyoruz ve bu konuda da çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi şu anda e, değil Türkiye'nin, Avrupa'nın en kapsamlı fakültesi. Şu anda üç yüz otuz tane diş ünitemiz var ve burada tüm cerrahileri, tüm ameliyatları yapıyoruz. Genel anestezi ameliyathanemiz var. E, ortognatik dediğimiz çene problemleri olan vakaları genel anestezi altında tedavi ediyoruz. E, bilgisayar sistemleriyle, dijital sistemle çalışıyoruz. Yani aynı günde protezleri üretebilme kapasitesine sahibiz. Yani dünyadaki bütün teknolojiler Türkiye'de Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde uygulanıyor.
Öğrenci dersin.